Bazen dört ayaklı, bazen üç ayaklı, bazen iki ayaklı olan canlı hangisidir?
Hı hı. Bazen.
Bazen dört, bazen üç, bazen iki ayaklı.
Hı hı. Eyvah. Hiçbir şey gelmedi aklıma hocam.
Hemen anlatalım. Dört ayaklı ne zaman? İnsan.
Hı hı.
Çocuk ne yapıyor? Emekliyor, dört ayaklı.
Ha, doğru. <laughs>
Büyüyoruz, yürümeye başlıyor.
Hı hı.
Nasıl? İki ayaklı. Yaşlanıyoruz, elimize baston alıyoruz, oldu üç ayaklı.
Üç ayaklı, doğru.
Dört ayaklı, üç ayaklı yaratık insanmış. Şimdi size ben üç ayaklıya düşmeyeyim.
Siz böyle geçin isterseniz hocam, rahat yapın.
Ben üç ayaklıya düşmeyeyim. Ben hep canlı kalayım. Ben hep genç kalayım. İşte size Allah'ın verdiği bir mucize.
Hı hı. Ayaklarım yere sağlam bastın diyorsanız o zaman bu formül.
Ağzınıza sağlık. Damarlarınızı açsın, ayak damarlarınızı açsın, beyin damarlarınızı açsın, Alzheimer olmayayım, hiçbir sıkıntı gelmesin. İşte size mükemmel bir karışım anlatıyorum. Bunu muhakkak yapmanızı istiyorum. Kardeşim bunun hikayesini anlatayım kısacık.
Tabii ki hocam.
Amerika'da bu işlerle ilgili bir çalışmaya gittik. Çalışmalarımız bitti, kurslarımız bitti. Vedalaşırken bize ders veren hoca çok beni sevdi. Ben dedi Türklere hayranım, ben sana dedi güzel bir hediye vereceğim. Hocam nedir? Bak dedi bunu muhakkak uygula. Sarımsak ve limon karışımını anlattı. Şimdi anlatacağımı.
Hı hı. Bu formülü size hediye etti. Ne güzel.
Aynen öyle. Ben de böyle büyük hevesle geldim, baktım, anlatıyorum filan. Fakat ne göreyim? Benim Anadolu'da bazı yerlerde biliyorlar bunu.
Meğerse biz bilmiyormuşuz.
Evet. Nereden biliyorlarmış? Esas bu Kafkasların ilacı.
Hı hı.
Kafkaslar'da 100 yaşına, 110 yaşına kadar yaşıyorlar ve çocukları oluyor.
Evet, siz formülü söylediğinizde ben dedemden biliyorum.
100 yaşında çocukları oluyor.
Benim dedemin ömrüne 15-20 yıl katmış bir ilaçtır bu hocam.
Görüyor musun?
Evet.
İşte bak yine. Deden nereliydi?
Çankırılı hocam dedem.
Çankırılı.
Hı hı.
Şimdi sevgili kardeşim lütfen bunu uygulayınız. Bunun formülü de şöyle. Kaç diş sarımsak alacaksanız 2 misli limon. 20 diş sarımsaksa 40 limon. 10 diş sarımsaksa 20 limon.
Ha, yine 1'e 2 ölçümüz.
Aynen. Sarımsakların dişlerini alıyorsunuz. Bunları güzelce eziyorsunuz. 20 diş sarımsağı şöyle havanda ezdikten sonra tamam.
Ben birazını ezeyim hocam size. Şunun içinde.
Şöyle eziverelim peki, ezelim. Ezdikten sonra bunun içine atıyoruz. Kaç tane? 10 tane sarımsağı, 10 tane sarımsağı, 20 limon. Bunları attık bunun için ezilmiş bir şekilde. Biz daha önce ezmiştik, o yüzden atıverdim hemen. Bunun ağzını kapatıyoruz ama. Bunun ağzını kapatıyoruz. Bunu mümkün olduğu kadar güneşli bir yerde tutmuyoruz. Gidip gelip arada karıştırıyoruz. 20 gün sonra bunu süzüyoruz. Her gün bundan bir fincan içiyoruz. Sarımsak kokusu falan kalmıyor.
Kalmıyor.
Sarımsaklar iyice eriyor içinde.
Zaten limonda koku gidericidir ya.
Limon ağzına sağlık. Bu da mükemmel bir nimet. Bunu da herkese tavsiye ediyorum. Bilhassa kalp damarım daraldı diyenler, Bilhassa ayak damarlarında daralma var diyenler lütfen bunu yapsınlar.
Hocam şu soruyu sormak istiyorum çünkü içinde çok limon olduğu için. Kan sulandırıcı kullananlar bunu kullanabilirler mi?
Ağzına sağlık. Sade limon değil, limon değil, sarımsak açısından da hangi kan sulandırıcılar ama hani bir kan sulandırıcı vardır, adını söylemeyelim onunla C, yok C ile başlar, C ile o ağrı kesici olanından bir şey olmaz.
Sarımsakta. Aynı zamanda ağrı kesici olarak da kullanılır ama. Ha. Tamam.
Ondan bir şey olmaz. A ile başlayandan korkmayın. Bir kan sulandırıcı vardır ki C ile başlar. Her seferinde sizin kanınızı alırlar, kontrol ederler. Sen bir al, bir buçuk al dedikleri o kan sulandırıcıda bunu kullanmasınlar.
Ha, anladım ben onu da. Tamam. Bu da uyarımız olsun.
Öbür her türlü kan sulandırıcıda bu kullanabilir ama yine de doktorlarına danışsınlar öyle kritik olanlar. Ama bu bir mucizedir. Lütfen bunu uygulasınlar, bunu yapsınlar.